Bugün sizlerle Dollmare oyununun üçüncü gününü oynayacağız. Oynayalım. Bize en son yarın gelme demişti bu Şero. Ama yarın geldim ben. Sen kimsin bana yarın gelme diyorsun. Bana sordun mu? Sormadın. O yüzden çok konuşma. Kovamı alayım ben. Kesin bir su akıyordur orada. Kovayla gidiyorum artık her yere. Akmıyor mu la? Olsun, biz kovaya getirelim. Kalsın burada. Ne diyor? New employee. Employee's name. I have got some business to handle elsewhere, so I won't be around the factory today. There is a new task for you. We have got a bu- bunch of those that have missing eyes, hands, legs, or he- heads. Heads. Throwing tools into the trash from now is pro- prohibited. You will find all the info you need in the repair room behind you. Yani şimdi kolu bacağı bilmem nesi olmayanları şey edeceğiz. Bugünkü görevimiz bu. Ee, buradası da tamir odası zaten. Bakalım ne bak varmış bu odada. Yeni bir görev verdi bize ablacık. Gözü bacağı kolu bilmem nesi olmayan çok bir bebek var burada. Bunları tamir edeceğiz bugün. Aynı şeyler burada da yazıyor mu? This is the repair room. Burası tamir odası. If a doll is missing body parts, place it on the holding stand and attach the missing limbs. Eğer bebeğin bir yeri kay- kayıpsa işte bir bölgesi, onu şey yapacağız. Eğer saçları kayıpsa, kafası yani kafası kayıpsa e, özel masa şeyinin orada arkasında standta varmış. Onu kullanabilirmişiz. Diyor ki no, do not put your head inside it. It is not hair dryer. Someone tried once and didn't end well. Bir şey koyma dedi ama onu anlamadım. Do not put your head inside. İçine kafa koyma mı? Öyle bir şeyler dedi. Burada bebek yaratacağız şimdi. Başlayalım. Bacaklar var. Kafa var. Sen çok konuş. Ağzını burnunu kırarım. E bebek tasarlayacağız yani kısaca.
Kendi kafanı sokma. Şaka şaka şaka. Durun şimdi. Ee, beden nerede? Bacak burada. Kollar. Beden yok mu ablacığım? Tamam da. Tamam da. İlla yine oyunun başı şuradan devam mı edeceğiz yani? Konuş bakayım sen be. Deli misin? Konuş.
That was very nice.
Tamam. That was very nice. Senin kollar yok mu? Oo, kıyamam sana. Bacak mı? Leg diyor. Hah. Diğer kol. Ana. Saç modelini de değiştirdim. <laughs> Ama çok tatlı bir bebek ya. Bunu ben eve götürebiliyor muyum?
Hello. Hello.
Hello canım. Senin popoda falan yırtık var mı?
Hello.
Yok gibi.
Hello. Hello.
Göbeği var bu bebeğin de. İnşallah bir sıkıntı yoktur gibi. Aha bacak yok bunda da.
That was very nice.
Tamam kanka gel sen büyük. Sana bir kol bacak inşaat. Üçüncü günümüzde inşaata başladık. Sana bir e, senin sağ kolun yok herhalde, evet. Bir de bacak lazım sana. Sol bacak. Saç da değişecek sana. Hazırsın dostum. Daha. O ışıklar kapanıp bir daha açılmasın.
Biraz yavaş ilerliyor o kadar oyun.
That was very nice. That was very nice.
Sanki bunun burnunun üstünde bir şeyler var. Çil mi var? Bir sivilce mi var? Ne var? Neyse. Tamam kanka sen çaktırmayalım. Seni bir atak şu deliğe. Biraz fenalık geçirtiyor bana çünkü bir geriliyorum arada.
That was very nice.
Bir gerginlik yarattırıyor bana. Ne diyor? Moves when weather appearance single yellow eyes. Bir gözü yeş ay bir gözü sarı. Ee, moves when. Bu ne diyor anlamadım ben. Ne istiyor bu? Moves when unobserved. Unobserved ne demekti? Withered apparently. Bakmadığın sırada hareket eden. Nasıl anlayacağım ben onu canım? Bir gözü yeşil istiyor mu? Ay sarı.
A knife is a safe and fun toy.
Oo, reis. Bir gözü sarı diyor ama o sarı bulacağız biz. Kız sende bir şey yok ya. O ne lan?
Sweet cheeks, sweet cheeks.
Bir şey var orada. Bizi bekliyor. Nerede bekliyordu o? Sıçtık. Parmakları fazlaymış. Bakmadık hiç. Konuş la.
That was very nice.
Bir gözü yeşil değil, bunun sarı değil. E değiştirebiliyorduk gözlerinin rengini gerçi. İçeride. Hareket etmiyor ki bu abi. Ben bunu nasıl bulacağım?
Aha. Kız sen burada ne yapıyorsun sen? Sen burada ne yapıyorsun?
I love you.
I love you. Nasıl Just Sitting'de kalmış? Bakalım bu hareket ediyor mu? Etmiyor. Ediyor mu? Onu satayım. Ediyor. Tamam. Bunun gözüne gözü sarı kategori. Hangisi Just Sitting'de kalmış? Düzeltirler ya. Ee, ya bunun okey bence böyle. Direkt verebiliriz bunu yani. Ben sana bunu direkt kargoluyorum kanka. Ben sana kargoluyorum bunu. Sen bunu güle güle kullan. İnşallah kaçmaz bu çocuk. Slash kategori diye yazıyorsun. Enter diyorsun. Oradan oluyor. Güzel gidiyor. Oyun oynuyoruz. Korku oyunu. Üçüncü günümüzdeyiz. Bunu böyle bir kargolayalım. Bana sordun mu bu ışığı kapatırken Şero? Ananı. Oha. Oh my god. If you're reading this, eğer bunu okuyorsan, you have been trapped. Sıkıştım diyor yani boku yedik diyor. The fulfillment room door shut and you can't get out, right? Don't panic. Panik yapma. There is a way out. I okuyamadım. Into the left. Press button. It took me to another place from where I found a way back. Yani sıkıştığımızı burada belli ettiler. Sıkışınca bir şeyler yapacakmışız. Bir şeye basacakmışız butona. Ben kendimi içine koyabiliyor muyum acaba? Sıkışınca bir butona bir şey yap dedi. Anlamadım ben orasını. Dur bakayım. Ee, Aha vallahi girdik. Oh my god. Oh my god. Deli bebek yukarıda kaldı la. Oğlum paketleri buraya gönderdik. Paket, dünya paket birikmiş la. Yani bu dünya paketin içine kim al, hala sipariş mi istiyorlar? Oh my god. Oha. Oğlum bu nasıl yollar lan? Çok korkunç buralar. If you reading this yaşıyorsundur diyor. Ama yine sıkışmışım. The doors here lead nowhere. Stairs bring you back to where you started. There is no exit. Burası çıkış değil diyor. If you want to get out, just don't think much. Kanka sen ne diyorsun ya? Ne boş yaptın ablacığım ya. Çıkış olmayan her yere sokuyor bizi. Ah. Ağzımıza sıçtılar. Ee, oğlum bizi var ya bunlar da oyuna soktular yani. Yukarıda mı? Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan? Bebek bizle oyun oynuyor resmen. Parkur falan yaptırıyor bize yani. Aha şurada bir yazı var. Footsteps diyor. I hear them all the time. Ayak, ayak seslerini her dakika duyuyormuş. Bazen gölge görüyormuş şeyde ama diyor sadece bir tane diyor. I expect the director. Ya anladık ya. Sen ne boş yaptın ablacığım. Ne kapanmadı. Wow. Kargo dünyasına hoş geldiniz. Aha. Ne oldu lan? Sıçtık.
Kargo dünyasında kaybolduk. Bir bebeği verecektik yani. Ablamız işa- işaretli bebek istedi. Başımıza gelmeyen kalmadı yani. Ne boktan bebekmiş ablacığım. Ne istedin ki sen? Ne istedin yani? Vallahi ne istedin yani? Neredeyiz ya? Bu ne oğlum? Ay yine koridora geldik. Allah Allah. Oğlum ne boktan. Ablacığım sen. Neyse. <laughs> İşimizde hiçbir şey yokmuş gibi devam.
That was that was very nice.
Hiç, hiçbir şey yokmuş gibi devam etmemiz şaka mıdır? Vallahi yorulduk ya. İşimizin başına devam yani.
Sweet cheeks. Sweet cheeks.
Ananı satarım seni. Burada iş yapıyoruz. Gelmiş oradan bakıyor bana deli deli. Kız sen ne yapıyorsun oralarda? İki şurada iş yapıyoruz çocuğun. Sağ bacağı yok. Oo tatlış oldun kız.
I love you.
Aha sıçarım ağzına senin. O kafa bir daha dönmesin. O kafa bir daha dönmesin.
That was very nice.
dört beş dört beş dört beş. <laughs> Arkaya dönüp bakıyorum hareket ediyor mu? Deli çünkü biliyorsun bebekler. Bu da kasapçıya benziyor yani kıyafeti. Kapı çalıyor.
I hate you.
Ben senden nefret ediyorum ha. Kim o kapıyı çalan reis? Kim lan o kapıyı çalan? İş yapıyoruz burada. Bir de o kapıyı çaldığınızı görmeyeyim.
I love you.
Ben seni seviyorum. bir iki üç dört beş, bir iki üç dört beş. Ayaklar tamam, kıyafet nice. Hadi görüşürüz. E yorulduk çocuğum hadi ya.
Hello.
Tık etti buna bir şey. Gözler oynuyor. Sen çöpe gittin canım. Onu satarım sana. Bak o kafalar nereden geliyor? Dayağı yiyecek o kaçan çocuk var ya. Tövbe yarabbim. Kafa göz atıyor buraya. Şey mi lan bura? Çöplük mü bura lan? Bak orada da kolu kalmış hayvan. Hayvanın yalnız. Daha da bir boku yok herhalde. Bir daha attığını görmüyor yukarılardan. İş yapıyoruz burada.
That was that was very nice.
bir iki üç dört beş, bir iki üç dört beş. Ayaklar tamam. Popolar tamam. Hadi yallah. Saçında bir şey vardı galiba. Ya doğruymuş. Ablacığım yoruldum hadi.
Sweet cheeks. Sweet cheeks.
bir iki üç dört beş. Bunda bir bok varmış gibi geldi ama anlamadım.
Sweet cheeks.
İyi gibi.
This is an automatic message from the director. If you're listening to this, it means you've done your job for today and can go home now. Thank you for your service.
Allah razı olsun kanka ya. Ben eve kaçar. Yeter daha yani yeter. Üçüncü günümüz bu kadar yorucu ama her gün daha yorucuya gidiyor yani. Yeter lan. Daha fazla çalışmayacağım burada. Ezikler sizi. Üçüncü günde ne kadar verdiniz bize?
You have managed to do your basic responsibilities on your workplace while I was absent.
altı yüz.
Good. Keep it up.
Allah razı olsun kanka. Evet arkadaşlar, üçüncü günümüzün sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz like atıp yorum atmayı unutmayın. Diğer dördüncü günde.